Bir şehir düşünün, ilk ışıklandırılan caddesi dünyada orada olsun. Bir şehir düşünün, milattan önceden itibaren ilk gayri resmi olimpiyatların yapıldığı yer olsun. Bir şehir düşünün, bu olimpiyatlar dünyanın ikinci büyük hipodromunda yapılsın. Bir şehir düşünün, Kafkaslardan Mısır'a, Orta Doğu'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan Kuzey Afrika'ya kadar olan bölgede bir ticaret merkezi olsun. Biz Hatay'ın bu zenginliklerini dünyayla paylaşmak istedik. Hatay'ı kalkındırmak istedik. Hataylı insanımıza savaşın gölgesinde en karamsar günlerde bile umut aşılamayı tercih ettik. O nedenle buradayız. Ve biz Expo'yu yaparken neyi düşündük? Hatay halkının tarımını düşündük, ticaretini düşündük, turizmini düşündük, huzurunu düşündük, refahını düşündük. Ve çok şükür birçok zorlukla arkadaşlarımızla birlikte karşı karşıya kaldık. Hiçbirinden yılmadık. Çünkü hedefe hep birlikte kilitlenmiştik, başarmak zorundaydık ve alamazsınız dediklerinde alırız dedik, aldık. Yapamazsınız, başlayamazsınız dediklerinde başladık, yaptık. Sonuçlandıramazsınız dediklerinde sonuçlandırdık. Açamazsınız dediklerinde Expo'nun genel başkanıyla birlikte, siz dostlarımızla birlikte açtık. Başaramazsınız, kimse gelmez dediklerinde siz gelmezseniz de olur ama Hatay halkı ve Türkiye'den, dünyanın birçok noktasından insanlar gelir, bu şahane eseri görür dedik ve biraz önce Sayın Başkanım ve arkadaşlarımızın ifade ettiği gibi 1 milyon insanı aştık. Gerçekten de bu savaşın gölgesinde 11 yılı aştı, 12. yıldayız. İnsanlarımızın her türlü sıkıntıya rağmen, sosyolojik, psikolojik, ekonomik sıkıntısına rağmen birliği, bütünlüğü, huzuru, kardeşliği elden bırakmayarak bugünlere kadar bizimle el ele gelmesi bizim en büyük gururumuz. Bundan sonra da Hatay'ın refahı, huzuru için çalışmaya, üretmeye, birlikte onlarla el ele yürümeye devam edeceğiz. Çünkü biz ülkemizi, şehrimizi hele hele 20 yıl bağımsızlık mücadelesi vermiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne en son emanet ettiği serhat şehir olarak buna mecburuz ve durmadan, yorulmadan koşmaya devam edeceğiz.
Biz AIPH olarak yeşille yaşamanın önemini hep vurgulamak istedik. Ve siz bu şekilde Türkiye'ye ve dünyaya muhteşem bir örneğini yansıtma fırsatını buldunuz. Bunun dışında dünyada büyük miktarda küresel bir endüstrinin gelişmekte olduğunu, özellikle bitkiler ve çiçekler üzerinde gelişmekte olduğunu görüyoruz ve siz de bunu göstermeye başladınız. Hatay'daki potansiyeli ileride umarım daha iyiye taşıyacaksınız. Expolar genellikle böyle bir hortikültürel endüstriyi gelişmesine başlamasında büyük aracı olmaktadır.
2022 senesinin 1 Nisan gününde toplam 320 bin metrekare olan iki alanı büyük bir şenlikle Hataylılar ve dünyanın tüm noktalarından gelen dostlarımızla birlikte açılışımızı gerçekleştirdik. Birçok insan bu organizasyonun beklediği ilgiyi göremeyeceğini düşünüyor ve Covid salgınının bu organizasyona büyük bir ket vuracağını öngörüyordu. Ancak açılıştan bugüne kadar alanlarımız 1 milyondan fazla ziyaretçiyi ağırladı ve bu iki aydaki sayıya bakacak olursak Ekim sonuna kadar alanlarda yapılacak yüzlerce etkinlik milyonlarca insana ev sahipliği yapmaya devam edecek gibi bir görüşümüz var. Bugüne kadar yapılan yüzlerce etkinliğe katılan 1 milyon üzerindeki kişi bizlerin de beklentisinin üzerindeydi. Konserler alanlara sığmadı, taştı. Çocuklar Expo alanlarındaki organizasyonlarda eğlencenin bitmemesini istedi. Yapılan uluslararası iş toplantıları sonrasında Hatay'daki potansiyel güç dünyaya tanıtıldı ve tanıtılmaya da devam edecek. Bu başarıda en büyük payı olan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'a ve bizlere inanan herkese teşekkür etmek istiyorum. Saygılarımla arz ederim.
Daha yeni İtalya'dan döndüm. İtalya'da Expo'muzu ve buradaki Roma atalarının izlerini, Roma'nın kültürünü onlara anlattım. Gerçekten dünya Türkiye'yi Hatay'la tanımaya başladı artık bazı açılardan.
Nerede bir şey olmaz.
Tebrikler efendim.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyorum. Tebrikler. Alkışlar.